Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Orhun Hira'yı hastaneye getirdiğinde Hira'nın kalbi durdu. Orhun Hira'nın öldüğünü düşününce kahroldu. Orhun Hira'nın kendisini uyarmaya çalıştığını söyleyerek pişmanlığını ifade edecek. Hira'nın kalbi tekrar çalışacak. Psikopat Haluk Orhun'un kahrolduğunu görünce sevinecek. Haluk ne pahasına olursa olsun Hira'yı tekrar öldüreceğini ve Orhun'a aynı acıyı yaşatacağını söyleyecek. Orhun bugünden sonra Hira'ya kötü davranmasın. Orhun, Haluk ya da bir başkasının Hira'ya zarar vermesine izin vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun depo odasında bulduğu zehirli poğaçayı cebine koymuştu. Orhun doktorlara çöreği verecek ve uygun panzehirin hemen bulunmasını ve Hira'ya verilmesini sağlayacak. Hira bu sayede zehirin etkisinden kurtulmaya başlayacak. Hira panzehiri aldıktan sonra hemen uyanmayacak. Orhun ise Hira'nın başucundan bir an olsun ayrılmayacak. Hira yine kabuslar görmeye başlayacak. Hira kabusunda yine Orhun'a dikkat etmesini ve Orhun'un tehlikede olduğunu söyleyecek. Orhun Hira'nın elini tutacak ve Orhun Hira'ya merak etmemesini ve iyi olacağını söyleyecek. Orhun Hira'ya öfkeyle değil artık şefkatle bakmaya başlayacak.